Artık adam akıllı video at. Yeter be. Neymiş o saçma sapan videolar, beyzbol sopasıyla dönerciye gitmek falan. Sen çizim kanalısın lan, kendine bak. Gerizekalı ya. Boş boş içerikler. Evet arkadaşlar, biliyorsunuz ben bir çizim kanalıyım. Yıllardan beri çizim yapıyoruz ve beni o şekilde biliyorsunuz. Ama şunu unutuyorsunuz. Kanal benim ve siz beni gerçekten çizimler için takip etmenizi istemiyorum. Beni sohbetim için, beni ben olduğum için takip edin. Zaten çizimler vesaire videolar yanında geliyor. Yani benim muhabbetim için takip etmeyen insanlar çıksın zaten. Yani sonuçta herkes izlemek zorunda değil. Hani boşuna gereksiz tartışmaya girmeyelim. Şimdi bugün ne yapacağız? Eskiz turu yapacağız. Eskiz defteri turu yapacağız. Ama bu eskiz defteri turu birazcık farklı olacak. Yani dijitalde yaptığım şeyleri sizlere göstereceğim ve videolu şekilde. Dedim ki ben bunları sizlere gösteririm. O yüzden de hepsini video kaydına aldım. Ve biliyorsunuz ki bu sıralar pek izlenmiyoruz, etmiyoruz. Yani aktifliğimiz azaldı. O yüzden sizden bir ricam var. Bu videoyu sonuna kadar izlemeniz. Hadi sonuna kadar izlemediniz diyelim. Telefon kenarda kalsın. Video oynasın, devam etsin. Böyle yaptığımız zaman video süresi artıyor ve daha fazla önerilenlere çıkıyoruz. Yaparsanız çok mutlu olurum ve bolca beğeni ve yorum atın. Yorum atan herkesin yorumuna da kalp bırakacağım. Haberiniz olsun arkadaşlar. Ve aynı şekilde de bu videodan sonra atacağım her videonun altına gelen yoruma kalp bırakıyorum. O yüzden bolca yorumlayın bize. Şimdi hemen başlayalım. İlk çizim. Şimdi bu çizim neydi? Biliyorsunuz bir Discord sunucumuz var. Herkes gelebilir. İsteyen hatta meydan okumalar yapacağız. Yani takipçilerimiz kendi arasında çizimler yapacak ve onları kapıştıracağız. İsteyen gelsin. Link aşağıda. Discord'da bir arkadaşımız bunu kara kalem olarak çizmiş. Dedim ki ben bunu geliştireyim. Üstünden tabletten çinilemelerini, kontrastını açık koyuyu daha fazla belli ettim. Daha sonrasında dedim ki böyle pembemtırak bir renk atayım. Işık gölgeyi ekleyeyim vesaire. Daha güzel, daha güzel, tatlı bir etki olsun diye ve böyle bir çizim oldu. Daha sonrasında tekrar Discord'dayım. Hüseyin diye bir arkadaşımız var. Onunla beraber seslideyiz. O bir tane anısını anlatıyor. İşte tanıdığı bir arkadaşı mı, abisi mi ne varmış ve hani onun tipini anlatıyor. O anlatırken de ben de aynı şekilde çizmeye çalıştım. Böyle hafif kilolu birisi. Daha sonra işte saçları falan turuncu, sakalı turuncu falan öyle bir tipti. Ve ben de aynısını yapmaya çalışmıştım. Sonrasında tekrardan bir araştırma, ne yapsam ne etsem bilemediğim bir şey. Dedim ki lekesel olarak yapayım. Yani gözleri, burnu, ağzı falan lekesel olarak gitsin. Daha çok gölgeye, tonlamaya yoğunluklu bir şey olsun. Daha sonra etki olarak da böyle birazcık blurlaştırın falan böyle bir şey ortaya çıktı. Şimdi dedim kendim bir karakter tasarlayayım. Farklı şeyler olsun. Artık kendi rahatlığımdan çıkıp kendimi geliştirmeye çalışayım diye düşündüm. Ve böyle çok fazla çimleme kullanmadan direktman renk gire gire oradaki gölgeyi de aynı şekilde renklerle vermeye çalışarak böyle bir çalışma yaptım. Sanki gözleri akan değişik bir karakter yaptım. Bu şekilde oldu.
Portre mi yapsam, başka bir şey mi yapsam diye düşündüğüm bir çalışma. İlk başta normal kafa yapayım dedim. Daha sonra dedim ki kafatası yapayım ya. Değişik bir karakter olsun. Yine çoğunlukla siyahın, yani açık ve koyunun dengesini fazla gördüğümüz bir çalışma bu da. Ve daha sonra üstüne de böyle sanki sert sert böyle kavramış bir şekilde plastikten oluşan bir üst yaptım. Daha sonra da bu şekilde hafif böyle bir koyuluk verdik. Biliyorsunuz ki ben çok fazla dışarı çıkmayı seven ve daha doğrusu dışarıda çizim yapmayı seven birisiyim. Normal defterime bir çizim yapmıştım oturduğum yerin ve daha sonra tabletten de dijital bir şekilde renklendirdim. Böyle ağaç dokuları, uzakta gördüğüm bazı mekanlar vesaire bu şekilde renklendirmeye devam ediyorum. Bu arada biliyorum çizimler hızlı hızlı geçiyor ama fazla çizim olduğu için de böyle kısa kısa geçmekte hani yarar var. Yani sadece fotoğraf göstereceğimi direkt olarak videoda göstermek daha güzel geliyor. Sonrasında dedim ki ben bir karakter tasarlayayım gene. Çok fazla hani Çin'e yatkın, böyle bağırsam mı bağırmasam mı çok kararsız kaldığım bir karakter. Daha sonra dedim buna sakal yapayım, kel yapayım. Daha sonra baktım ki ulan bu Survivor'da Hasan vardı, hatırlar mısınız? Aynen ona benzedi. Zaten bunu bilenler bilir. Realistik bir şekilde çalışmıştık. Solda gördüğünüz fotoğrafın aynısını olabildiğince aynı renklerde, aynı tonda, aynı ışıkta kullanarak çizmeye çalışıyordum. Ve bunu yavaş yavaş yaptığımız zamanda da en ufak ayrıntıya dikkat etmeye çalıştığımız zamanda da biliyorsunuz ki daha fazla gerçekçi, daha böyle oturaklı bir çizim ortaya çıkıyor. Siz de yapacaksanız eğer gerçekten bu tarz şeylerde sakin kalın ve olabildiğince aynısını yapmaya çalışın. Bir canavar, böyle bir kilolu kaslı bir şey yapmaya çalışmıştım böyle bağıran eden. Ama onun yerine <laughs> bence birazcık bir tatlı bir karakter oluyor bu. Böyle sanki bize doğru yönelmiş bir şekilde. Yine aynı şekilde farklı şeyler denemiştim burada da. Zaten bu burada bitti. Profilden çizmek benim hoşuma gidiyor. Çünkü belki daha kolaydır ya değildir bilmiyorum ama böyle genç bir karakter oluşturmuşum kendime. Sonrasında bunun sakal kısmını falan pek beğenmedim. Dedim ki sileyim atayım. Sonra bordo rengiyle de böyle hafiften gözlerini kısan bir karakter denemiştim. Bu çizimi bilenler vardır. Bir korku hikayesi anlattığım videonun sonucunda yapmıştım. Gölün kenarında oturan bir adam, balık tutan ve arkadan da sesler geliyordu. Ben de o gölün kenarını böyle gece görüntüsünü falan vermek için hem daha fazla koyuluk kullandım hem de renkleri özenle seçtim yani. Şimdi son olarak kız arkadaşımı çizmiştim. Beraber metroda bir yere gidiyorduk ve o karşıya geçti. Karşıdaki yer boştu. Dedim ki bari ben de onu çizeyim. Çizerken de uyumaya başladı. Elini şöyle koyuyordu falan. Aynı şekilde aynısını yapmaya çalıştım. Ben çok tatlı, hani güzel bir şey oldu. Böyle bir çalışmaydı bu da. Yani aslında daha da fazla çizimler var ama göstermeyeceğim. Çünkü onlar çok ufak tefek. Bir de geçen videoda bahsetmiştim hani üniversite okurken nasıl para kazanabiliriz diye. Onu izlemeyen arkadaşlar varsa da gidip izleyebilir ya da şuraya bir yere koyarım zaten. O videoda bahsettiğim mobil oyun için çizimler yapıyorum. Onlardan da birkaç bir şey size göstermek istiyorum. Çok fazla göstermeyeceğim. Sadece birkaç tane karesini göstereceğim. Hackerlıkla alakalı bir oyun. Şöyle bir karemiz var. Bankanın yetkilisiyle polisler vesaire görüşüyorlar. Böyle ATM'lerden para saçılan, İnsanların onu böyle yakalamaya çalıştığı bir görselimiz var. Abi düşünsenize ATM'lerden gerçekten böyle para sıçrasa falan. Türkiye'de herhalde kan çıkar ya. İnsanlar birbirini öldürür. Dur ben alacağım, sen alacaksın, hayır ben alacağım falan diye. Yani o yüzden ilginç bir kare. Mesela şöyle bir karemiz daha var. Burada da ATM hackleniyor. Bunu yaparken bazı görsellerden faydalandım. Aynı şekilde kendim kafamdan da bazı renkler olsun, işte parmaklar, işte bazı mekanik yerler falan kendi kafamdan yaptığım şeyler. Yani çizim yaparken gerektiği yerlere referans alıyorum ama o referansın aynısını değil de birazcık kendi elime yatkın, kendi çizgime yatkın şeyleri yapıyorum ki hem yaparken zevk alayım hem de daha güzel bir iş çıksın diye. Son bir iki tane daha kare göstereceğim. Bu arada mesela ben normalde 170 tane hatta 200 tane falan kare çizilecek. Ben şu an sanırım 30-40 tanesini yapmış durumundayım. Mesela bu da bir sinema salonundan bir kare. 3 tane ana karakterimiz var ve bu 3 tane ana karakterin arkasından görüyoruz ve sinemada film izliyorlar. Tabii film yerine başka bir şeyler falan koyacağız. O beyaz alan kısmı var ya. Daha sonrasında bizim biliyorsunuz bir polisimiz var. O polis de evinde haber izlerken görüyoruz. Daha fazla göstermek istemiyorum spoiler olmasın diye. Bu şekilde arkadaşlar. Ha bir de bak bir şey daha göstereceğim. Hani size diyorum ya arkadaşlar, Discord sunucumuz var, gelin diye. Gelin arkadaşlar, bunun nedeni de şu. Gelin arkadaşlar, gerçekten bunun nedeni de şu. Şu an sanırım 1700 kişi var. Ve bu arkadaşların hemen hemen hepsi çizimle, sanatla uğraşan insanlar. Hani siz de geldiğiniz zaman ne oluyor? Çizimle, sanatla uğraşan insanların yanında oluyorsunuz ve kendi bilmediğiniz şeyler varsa soruyorsunuz ya da insanlar işlerini paylaşıyor. Aa güzel olmuş. Bence şunu şöyle yapsan iyi olurdu. Ya bu böyle yaptı, ben de acaba yapsam mı diye düşünebilirsiniz ve kendinizi geliştirebilirsiniz. Aynı zamanda etkinlikler oluyor. Hikayeler anlatıyoruz, konular veriyoruz ve bunun üzerine çizimler yapıyoruz ya da sohbet ediyoruz, konuşuyoruz falan vesaire. Hatta geçen bir etkinlik olmuştu ve o etkinlikte kazanan arkadaşı da ben kendim bireysel çizdim. Hatta onu da şöyle göstereyim. Etkinlikler devam ediyor ve devam etmeye de devam edecek. Oha bu nasıl laf lan? Belki siz de kazanırsınız ve belki de ben de sizler için bir şeyler yaparım. Videomuz bu kadardı. Umarım ki eğlenmişsinizdir ve durun bekle. Hemen kapatmayın öyle ya. Videonun burasına kadar izleyen arkadaşlara çok teşekkür ediyorum. Videonun burasına kadar izlememiş arkadaşlarım da Allah be... Yok yok tabi vermesin. Sizden bir ricam daha var. Videoyu beğenmediyseniz beğenmeniz. Hani yorum atmak istemiyorsanız bile yorum atın bence. Çünkü bize destek olmanızı çok istiyorum. Artık güzel bir yerlere daha da yükselmek istiyoruz arkadaşlar. Dediğim gibi yorum atan herkese kalp atıyorum. Kendinize çok çok iyi bakın. Görüşmek üzere ve sizleri çok seviyorum. Çok fazla. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere ve bay bay.